Evet arkadaşlar, hepiniz Ark Survival Ascended Extinction Map'inin 7. bölüm serüvenine hoş geldiniz. Bu bölüm ortalık baya bir karışık. Şu şekilde baya bir hayvan çıkardım. Aslında gigalardan da çıkardım, argentallardan çıkardım, çarça çıkardım ve işin en üzücü tarafı çarçalardan bir tane güzel bir mutasyon almıştım. Fakat aldığımız mutasyon uyuyakalmam sebebiyle öldü. Hatta birçok çarçamız öldü ve çarçalara artı gigalara et yetiştirebilmek için gerçekten bayağı bir koşturmak zorunda kaldım. Çünkü et yetişmiyor. Bu diğer çarçayla, dişi çarçayla gidiyordum sürekli et kasmaya. Evet, şu şekilde haritanın en üst tarafları. Ekranda böyle acayip bir kayma oldu. Onu da anlatacağım. Şu şekilde haritanın en üst bölümünde şu kısımda sürekli bozuk yaratıklar biliyorsunuz spawn oluyor. İşte Rex'tir, Giga'dır falan, ejderler falan hep orada spawn oluyorlar. O bölgeye gidiyordum sürekli. Yani hem et kasmış olurum, seri et kasarım. Sürekli spawn oluyorlar çünkü. Hem de işte bu yozlaşmış beze biliyorsunuz, bunu polimer yerine kullanıyoruz. Hani dedim bu noktada halledeyim o işleri. Yanıma işte Argenta aldım. Biliyorsunuz iki tane Argentamız vardı. Onları aldım yanıma. Bir çarçayı aldım ve kar baykuşu da yanımızdaydı. Bir şekilde oyunun azizliğine uğradık ve 3-4 tane birden Giga spawn oldu. İşte Rex'ler spawn oldu vesaire. 2-3 tane ejder vardı zaten tepemizde. Dolayısıyla Argentalar, kar baykuşumuz ve dişi çarçamız gitti. Ama çok şükür zaten bayağı yumurta almıştık. Gördüğünüz gibi bunlardan yavruları çıkardım. Ama en önemli olan yavrular öldü. Yani şuradan hemen size de göstereyim. Evet, şu şekilde bunlar o savaşta ölenler. Bir tane zehir ejderimiz de aynı zamanda öldü. Tekrar işte hani ölmeyenleri ben de öldüm. Ölmeyenleri dedim gideyim alayım falan. Onu da alamadım. Yani onun için başka bir hayvanla gittim. O da öldü. İşte başka bir hayvanla gittim, o da öldü. Yani pis bir durumun ortasına düştük. İşte en sonunda gördüğünüz gibi kar baykuşu ve ben öldüm. Arkasından işte çarçamız gitti. Bunlar bebekler. Ve şu şekilde hemen göstermeye devam edeyim. Bu arada bu arkadaş da bize yeni katıldı. Muhtemelen bir PvP serimiz de olacak. Yok, buraya kadar değildi ya. Ölenler sanırım şunların içine bir yere karıştı. Evet, bir tane de managarm öldürdük. Evet, bu şekilde ama çok şükür Argenta yumurtalarımız vardı. Levellerini niye düşük derseniz büyük levellilerin de yumurtaları var hala elimizde birçok. Ama bunlar saf statlar, yani gereksiz statlarda çok fazla puanı olmayan hayvanları seçtim.
Gördüğünüz gibi 153 level ama 445.7 fiziksel hasarı var. Daha hiç bu arada stat vermedim. 138 level, 417.5 hasarı var. Ha, bizim Argentalarda aslında hasarla işimiz de yok çok. Daha çok sağlık ve stamina ve ağırlık olursa daha iyi olur. Ama hani böyle bir kan yakalamışken, böyle bir stat yakalamışken de bozmak istemedim. Büyük levelleri çıkarmadım. Sadece buraları çıkardım ve bunlardan da yumurta alıp onları da şu şekilde burada büyüttüm biraz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun dışında iki tane gigayı buraya hazırladım. Bunlar dişi. Bunlardan mutasyon almaya çalışacağız. Ama tabii renk mutasyonu. Çünkü stat mutasyonu yapamayız şu anda. Tek dürbünümüz yok. Öyle bakarak da yani statları kontrol ederek de ne kadar sağlıklı olur? Olmaz bence. Onun dışında şöyle kullanmalık 3 tane erkek çarçamız var. Henüz olgunlaşamadılar. Şöyle. Ve onun dışında şuraya gelelim. Buradaki çarçalarımız da, yani bunları ben normalde bir gün önce, yani şu an videoyu çektiğimden bir gün önce sabah çıkarmıştım. Ve hala olgunlaşma seviyesi %65'te. Çok sunucuda geç oluyor bu işler. Bu şekilde 3 tane dişimiz var. Bir tane erkeğimiz zaten duruyor. O ilk erkeğimiz. Onu öldürmedik. Bu şekilde bunlardan üretmeye devam edeceğiz. Dreadnought'umuz büyüdü. Şu şekilde. Bu bizim kendi büyüttüğümüz. Bunun dışında başka ne anlatabilirim? Evet, bir de burada managarmlarımız var. Onları bayağı çoğalttım. Bakın gördüğünüz gibi bizde 2 taneydi biliyorsunuz. Yavru almıştık, büyütüyorduk. O yavrular da büyüdü. Onları da oraya dahil ettim. Şu anda burada sanırım 2 erkeğimiz, aynen 2 erkek, 3 dişimiz var. Onun dışında da onlardan da aldığımız yavrular yine burada. Burada 5 tane daha managarmımız var. Kurtlardan aynı şekilde yavru aldım. Neden alıyorum bilmiyorum. Belki bir renk mutasyonu falan yapabiliriz. Kuşlarımız burada. Şimdi şu şekilde ben hemen şunu bir göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, ben buraya embriyo inkübatörü yaptım. Bunu da bu videoda size tanıtmış olacağım. Şu şekilde bir fotoğraf moduna geçelim. Evet, şu şekilde. Bunun yaradığı işi biraz sonra anlatacağım. Ben bunu video dışında yaptım, koydum. Çünkü mecbur kaldım. Sebeplerini ve güzelliklerini de anlatacağım size. Kurutucumuz falan zaten vardı. Şu da boş çalışmasın, kapatalım. Şimdi arkadaşlar açıkçası biraz da karmaşık oldu ama bugün her şeyden önce bir Center'a gideceğiz. Center map'ine geçip kendimize Pyromane bulacağız. Pyromane doğru mu söyledim acaba? Pyromane'di sanırım. Şöyle ekrana da bırakırım ben. Mümkün olursa eğer full level zaten arayacağım. Bulmaya çalışacağız bir şeyler. Tamam, bir tane managarm alacağız yanımıza. Şunu alacağım direkt. Onun dışında şöyle ben bir tane 55 levellik o yıldırım ejderini aldım yanıma. Ve bir tane de her ihtimale karşı şuradan Pite alacağım. Her ihtimale karşı dursun üzerimizde. Bu video hem bizim Pyromane alış videomuz olacak hem de bir tür rehber videosu gibi olacak. Aa, unutmadan bir saniye bir saniye. Geçenki videoda belirtmiştim, bu bir hazine sandığı şeyimiz vardı, planımız. Bulamamıştık. Onu haritanın en üst köşesinde buldum girişini. Şurada bir yerde buzulun mağarası var, giriş mağarası. Yanlış hatırlamıyorsam evet, burada bir yerde. Bu mağaradan girip buradan böyle haritanın altından gele gele tabi buralara bir yere gelmemiz gerekti. Tabi bayağı zorlu bir mağara orası. Ama ben iki çarçayla gittim. Dolayısıyla çok bir zorluk yaşamadım. Ve orada şunları aldım, hemen size göstereceğim. Buraya ayrı bir dolap yaptım. Sırf size gösterebilmek için, çünkü o an videoyu başlatamadım. Şöyle 150'lik bir terzi eğerimiz var ki bu dehşet bir şey. Bizim için şu anda gerçekten büyük bir nimet oldu bu. Çünkü tüm bossların hepsini kesmek istiyorum. Island'daki, yani Island'daki tüm bossların hepsini tek tek kesmek istiyorum. Muhtemelen ilerleyen bölümlerde bunlar da gelecek. Çünkü özellikle mutasyon level ve stat mutasyonu yapmak istiyorum. Dolayısıyla tek dürbüne ihtiyacımız var. Tek dürbün için ise Overseer'i, yani Island'ın son boss'u, final boss'unu kesmemiz gerekiyor. Ve oraya girebilmek için Island'daki diğer 3 ayrı boss'u kesmemiz gerekiyor. Böylelikle onlardan kupa alabilelim ve o kupalarla da tek mağarasına girebilelim. Dolayısıyla bu çok uzun bir iş olacak. Ne kadar sürer bilmiyorum. Kaç bölüm sonra gelir bilmiyorum. Ama çıkarttığımız sandıkta yani 150'lik terzi eğerini gördüğümde abi ben tamam dedim, yani oldu artık bu iş. Çünkü 150 gerçekten güzel bir koruma. Bu sayede bize güzel de terziler lazım. Bunları da bir şekilde bulacağız, elde etmeye çalışacağız. Sandıktan çıkardığım her şeyi öylece buraya attım. Hiçbir şey çöpe atmadım. Ve o mağaraya girince işte bir de eser aldım. Aynı zamanda mağaranın içinde bir tane şey vardı. Mağara drop'u. Oradan da bu 167'lik uzun namlulu tüfek planı artı sanırım Piyomia eğeri ve şu olabilir, emin değilim. Biri bir sandık, biri diğer sandık ve mağara drop'u. Ama buradaki bizim işimize yarayacak en iyi şey bu. Bunları da söylemiş olalım. Bunlar drop'umuzdan ve hazine sandıklarımızdan çıkanlar. Tamam, artık gidebiliriz. Şu şekilde ben üzerime bir tane temel aldım. Diğer taraflarını tavanla kapatacağım. 12 tane duvar artı 6 tane de ahşap rampa. Çok fazla malzeme harcamaya gerek yok diye düşündüm. Bu şekilde gideceğiz abi. Üstümüzde almamız gereken başka bir şey yok gibi. Suyumuz falan var, etimiz var. Tamam, her şeyimiz okey. Tamam, bunu hemen şöyle kozaya alalım. Şöyle center'a hemen geçişimizi yapalım. Hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah kolay kolay alabiliriz.
İlk etapta lavda doğmayı deneyelim. Bu arada yatak falan hiçbir şey almadım yanıma. Umarım ölmeyiz. Hayda, yanında doğduk iyi mi? Şöyle bir kaçalım abi, sakata gelmeyelim. 20 level. Tamam, şu managarımızı çıkartalım abi biz. Tamamdır. Bu gitti. Abi bunun boku da ateşliymiş. Allah Allah. Alevli orta boy hayvan dışkısı. Azot seviyesi kaç acaba? Tamam. 85. Bunu da öldürelim abi. Tamamdır. Evet, tam önümüzde 50 seviye abi. Bunu da öldürelim. Tamamdır, bu da öldü. 90 seviye. Bunu da öldüreceğiz abi. Yani 150 bulana kadar bu iş devam edecek. Şöyle bir suya gir çık yapalım hemen. 20 seviye. Öl abi. 20 ateş demiş. Tamam. Bunu da bir öldürelim. Tamam, bu da öldü. Abi 20 seviye bu ne ya? 85. Bunu da öldüreceğim abi. 150 olacak abi. Bu da gitti. Abi 130 bu ya. 130 alsak mı acaba 130'u? Yok ya. Bozmayacağım sistemi. Sistemi hiç bozmayacağım. Direkt 150 arayacağım. 95. Bunu da öldürelim abi. Hayda, üstümüzü başımızı kırdı ya.
Evet arkadaşlar, bayağı bir aradık. Küçük levellerin hepsini öldürdük. İsmail de geldi bu arada, kardeşim hoş geldin. Bir yandan da yanıyoruz inceden. Şöyle bir suya bir iniş yapmam lazım.
Yanarlı dönerli abi.
Vallahi billahi. Sonunda bir 145 level bulabildik. Yani bulabildiğimizin en iyisi bu. İso sen şeyi al kardeşim.
Ne alayım?
Piteyi. Sen al onu, ben suya dalarım.
Abi gigamız var ya hani.
He, gigamız da var lan. Doğru ya. Gigamız nerede?
Ben de.
Atsana onu şuraya bir yere. Beni ısıtırıyor piç.
Giga çekiyor.
Aha.
Bırak beni İsmail abi. Anana gigayla saldırırım. Gece 12 sularında.
Ah, aman diyeyim. Şerefsiz, rengi de güzelmiş ama kırdı vallahi iki parçayı.
Abi o kaybolacak. Öbürü kaybolacak.
Kaybolmaz kaybolmaz. Sen dur baba. Ben onu hemen hallediyorum. Sen kuşu al yine.
Sen piteyi al istiyorsun ölme şeyine karşı.
Dur o zaman ben o piteyi bir ona alayım agrosunu.
Sen bir giga versene bana, öbür gigayı bu ölecek bak bu hayvan.
Öbür giga şeyde yavrum. Kuşun içinde. Şu kuşa binebilirsem Allah'ın izniyle.
Direkt satıyor abi.
Vallahi billahi. Ha. Tamam, şuna bir U basalım. Okey.
Aldım ikisini de tamam.
Tamam. Ben şimdi bununla agrosunu alıyorum abi.
Hı hı.
Sen buraya işte yaratık var. Aa, burada raptorlar var ya. Bu raptorlar bence ilk seferine yeter.
İnşallah hadi bakalım.
Baba o raptorları yiyeceğim ben. Sen buraya toplayabiliyorsan raptor topla. Çevrede varsa bir iyi bir kat falan kuşla.
Bir kat dediği hayvan ayağının altında eziliyor Raptor. Raptor ayağının altında eziliyor.
Kaçıyor, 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 kaçıyor. Kaçma, kaçma gel.
Kaç?
Raptora öldürme, raptorları öldürme. Raptorlar lazım bize.
Öldürmüyorum. Var var, bu önümüzde hayvan var herhalde ya.
Yavrum ibik at derken
Gigayla atmadım. <laughs>
yani gigayla ibik atma zaten.
İsmail abi ne yapmaya çalışıyor merak ettim. Dur abi bu iki hayvanı keseriz, hayvan bulur sana.
Babacım şimdi buna böyle mızrakla vuruyorum vuruyorum. Bunun dayanıklılığı azalınca üstüne bineceğim. Ondan sonra
Gerek kenarda bak.
aha bindim. Tamam. Nerede raptorlar?
Tamam. Önünde.
Abi 140 mıymış o da ya? Böyle belaya bak ya. Böyle bela mı olur ya?
Alırsın onların ikisini de bence. Bir atayım mı Raptor'la?
Yok yok yok, benim öldürmem lazım.
Gigayla.
56 oldu.
Lütfen oğlum yersiniz belki ben bir canlı üstüne yersem.
Geliyorum.
Tamam. Bir ısır ona, ısır ona çok ısır.
65 hadi. Hadi ver güzel bir level ya hadi. 87 var mı başka?
Ya hayvan da bende. Şöyle bir hayvan söndüreyim.
Tamam geliyor.
Gel artık.
Ha bindim bindim bindim. Haydi. Nerede nerede nerede?
Gel abi bak burada burada şu an önümde.
Akrep aldım.
Tamam ben ısırıp sana çekiyorum hayvanları.
Aynen aynen.
Hadi gelin oğlum.
16 saniyemiz var.
Abi ölme tek. Bana gelmen lazım. Bak geldik sen de bak.
Hemen geldim. Hadi hadi.
Ben de bitmeyeyim mi senden yardım edeyim.
Hadi 16 hadi. Yo yo sen bir şey yapma.
Tamam öldü bir.
%100 diyor.
Onu da öldü.
Tamam süper. Çok şükür ya. Çok şükür abi ya. Gerçekten çok şükür yani. Soldaki CTRL ile C'ye birden basınca direkt omzuna atlıyor hacı. Ve bu omzundayken aleve karşı bir dayanıklılığın var. Eso tam karşımda gösteriyor ya. Burada olabilir hala. Onu da bir aldık mı evimize gidelim direkt abi. Yani erkek dişi yaptıktan sonra işimiz bitiyor zaten. Aha bindim. Haydi.
Sen git yavruları kes önce de ben sana arayayım.
Tamam. Yavrular nerede?
Bana doğru koş istiyorsan yavaştan.
Koşamam. Şu anda hayvan öldürüyorum.
Tamam öldür onu da. Ya bırakma peşimi ya. Üf. Ne dirayetsiz hayvansın sen ya. Dirayeti gösterecek bana stamina bit.
27 saniye, bir tane daha lazım.
Ha burada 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 gel.
Hemen geliyorum.
Isırdım çekiyorum sana bunu.
Dur dur dur. Olduğun yerde dur.
Durdum. Tamam o sana fokus. Sana bakayım başka var mı?
Hemen bulmamız lazım.
Eyvah boku yedik biraz fazla tıkla gideceksin de saniye feromon etkisi var.
Haydi. Haydi tamam. Aldım.
Gel direkt arkanda hepsi. Üçü de.
Biri gitti.
Tamam abi, arkanda da var bir tane. Bunu da kes. Atlama yapabilirim şu an.
Bu yetecek ya bence. Çok iyi oldu bu.
Evet.
Tamamdır.
Kes o son karnına kadar. Ben biraz sesimi batırdım ama.
Süper. Neden?
Çok fena yedim. 180 saniye fenomeno etkisi var bende şu an.
Bir şey olmaz ya, kaplanlar var. Evet babalar, sonunda çok şükür alabildik. Bir erkek bir dişi yaptık. Yani full level yapmak istedik ama maalesef olmuyor. Bulamadık. Yani bulduğumuzu da öldürdük.
Ben de
Bir ben 150'lik öldürdüm bir tane. Ardından da ISO öldürdü bir 120 şey 150'lik. Birini ben, birini ISO öldürdü. Bunu niye attım ben ya? Ha. FFF diyelim şöyle. Tamam. Envanter çantasını da şöyle alalım abi. Niye alamadık? Aldık mı? Ha, tamam.
benimkini de al.
Onu da alıyorum kardeşim.
Sen ben de yan yan diyerek şuraya gittim daha yeni.
Ney?
Sen ben de daha yeni yan yan diyerek şu işaretlediğim yere git.
Ne var orada?
Vay bir şey yok ya. Bak bak gel. Işınlanalım.
Tamam. Extension katıl. Tamamdır. Çok şükür bir set Pyromane evcilleştirebildik. Bunları hemen artıracağız. Karakteri oluştur dedik. Tamam. Şimdi Hacı abi bunları hemen şöyle bir çıkartalım.
Evet arkadaşlar, şu sağdaki, soldaki yani şimdi 145 levellik erkek evcilleştirme verimiyle 207 oldu. Bu da 135 dişi. 135'ti sanırım. Videoda yine bakarım video kaydında ama 135 diye hatırlıyorum. 130 da olabilir. 188 olarak çıktı evcilleştirme verimiyle. Bunları yazmamdaki sebep statlarını hesaplayabilmek. Şimdi bunlara hemen şöyle bir çiftleşmelerini açalım. Bunlardan ilk yavrumuzu bir alalım. Evet, şimdi bakın gen tarayıcıyı kullandığımızda bunu maalesef videosunu çeken arkadaşlar, bu oyunun videosunu çeken diğer arkadaşlar hiç belirtmiyorlar. Kendileri de çok bilircesine kullanmıyor açıkçası. Gen tarayıcısını açtığımızda sağ altta bir meme işareti, emzik işareti çıkıyor. Bu işaretle gebe hayvanların gebelik durumunu ve içindeki yavrunun statlarını, yavrunun çıkacağı leveli görebiliyorsunuz. 210 level bir yavru çıkacak diyor bakın. Orada aynı şekilde statları da, yani doğacak hayvanın statları da yazıyor. Bunu şu şekilde gen tarayıcıyı hayvana batırdığımızda şurada extract embryo yazıyor. Buna basıyoruz abi. Yani sunucularda biliyorsunuz başını beklemek zorundasın ya da hayvan çıkıyor, sahiplenemediğin için ölüyor hayvan. Bunu bu şekilde aldık. Buraya embriyo inkübatörüne geldik. Buraya bıraktık. Ve sonrasında bu burada otomatik olarak kuluçkaya yattı şu anda. Ve E'ye basılı tutarak Gestation Monitoring dediğimizde 60 dakikalık yine bir o emzik simgesini bize veriyor. Ve bu sayede şu şekilde buradaki bulunan toplara şöyle sırasıyla bakıyoruz. Aynen. Bakın şu topun içinde şu anda biraz önce verdiğimiz embriyo. Buradan embriyonun kuluçka seviyesini, embriyonun sağlığını, inkübasyon artışını ve yine aynı şekilde hayvanda mutasyon var mı yok mu ve bununla birlikte stat seviyelerini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yavrumuz baya baya bir çöp yavru şu anda. Buna artık yapacak bir şey yok. Uğraşacağız. Bunun mutasyonu ve temize çekme durumu birazcık problemli olacak. Çünkü bu hayvanı temize çekmek istediğin zaman yüksek ihtimalle yemeğini temize çekeceksin. Ya da ikinci bir ihtimal, bir düşük ihtimal ağırlığını temize çekersin. Çünkü en büyük ikisi onlar. Yani küçüklerden birini mesela meleği ya da sağlığı çekebilirsek temize, sonrasında tekrar babayla ya da anneyle vurup level yapabiliriz diye düşünüyorum. Tabii bu şimdilik yapacağımız, hemen hızlı yapacağımız şeyler değil. Şimdi sadece üreteceğiz. Ya da yine bir eğer gidersek full level bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bir çift pyromanımızı yaptık. Yavrusunu da aldık. Yine aynı şekilde çarçaları çoğaltmaya devam edeceğiz. Bu bölümümüz buraya kadardı. Yani hem bu embriyo inkübatörünü göstermek istedim size nasıl çalıştığına dair. Bu arada bakın şunu da hemen göstereyim. Bu şu anda kuluçkası tamamlanmış olarak gösteriyor. Bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde şunu bir atalım şuraya. Şu şekilde envanterini açıp buna bir tane tıklıyorsunuz. Yani eğer statlarını sevdiyseniz, statlarını sevmediyseniz direkt Destroy Embryo diyebilirsiniz. Ya da mesela mutasyon kovalıyorsanız ve buradakilerin mutasyon olmadığını anladıysanız üstüne tıklayıp Destroy Embryo demeniz yeterli. Ama tabii biz şu anda öyle bir lüksümüz yok. Yapmayacağız onu. Direkt tıklayıp alttan Hatch Embryo diyeceğiz. Ama bunu %100 olduğunda yapabileceğiz tabii. Gördüğünüz gibi 210 seviye, 210 level bir Pyromane aldık. Evet, durum bu arkadaşlar. Yani bu videoda hem size bu embriyo inkübatörünü göstermek istedim. Hem Pyromane evcilleştirdik. Bayağı zor oldu gerçekten ki ISO gelmeseydi daha bir imkansız olurdu bence. Emeklerinden dolayı ISO kardeşime de teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Babalar, o zaman buraya kadar. Önümüzdeki bölümde yavaş yavaş artık şöyle bir fotoğraf moduna da geçelim. İSO'mla. Abi benim adam da kardeşim tüm bir Hanzo olmuş ya. Şuna bir bak hele, kurban olayım. ISO eyvallah.
Şekil gidiyoruz Allah'a şükür.
ISO zaten küçücük bir şey. Donunan kilodunan geziyor ortalıkta. Evet, bu bölümde buraya kadardı babalar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım sizi sıkmadan izletebilmişizdir.
Arkadaşlar.
<laughs> ISO yine kaydırıyor ya. ISO uçarak geziyor ortalıkta yine.
Arkadaşlar tutun sizin olsun.
Aha, tam da kameranın ağzına girdi vallahi. Videoya beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıda ufak bir bildirim zili var. Bu bildirim zilini de açarsanız eğer video yüklediğimiz zaman size de bildirim gelir. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.